Herkese merhaba. Bugün sizlerle fondöten rutinimi paylaşacağım. Ama öncelikle bahsetmem gereken şeyler var. Beni epeydir takip eden herkes benim çok kuru bir cilde sahip olduğumu biliyordur. Ama bu izlediğiniz ilk videomsa ben çok kuru ciltli bir kişiyim ve bu fondöten rutini sadece kuru ciltliler için geçerli olabilecek bir fondöten rutini. Çünkü yağlı ciltli bir kişi bu fondöten rutinini uyguladığı takdirde onda epeyce sivilce çıkabilir ya da cilt tipini daha da yağlandırabilir. O yüzden eğer yağlı bir cildiniz varsa izlemek zorunda <laughs> değilsiniz. Öncelikle bunu belirtmek istedim. İkinci olaraksa birazcık cilt tipimden bahsetmek istiyorum. Öncelikle benim cildim kurunun yanında hassas, alerjik, atopik ve kronik egzomik aynı zamanda. Dolayısıyla da başa çıkması oldukça güç bir cilt tipim var. Ama ben bununla <laughs> savaşmayı nitekim birazcık öğreniyorum. Savaşmayı derken şöyle, savaşmak ve alışmak ve buna göre bir rutin uygulamak diyebiliriz. Birazcık oturttuğumu düşündüğüm için fondöten rutinimi bu videoyu artık çekmemin zamanı geldiğini düşündüm. Öncelikle sizlere fondötenimi uygulamadan önce yaptığım şeylerden bahsetmek istiyorum. Cildimin aşırı kuruluğundan kaynaklanan maalesef ki cildimde epey bir pullanma meydana geliyor. Bu kış aylarında daha da fazla artmakla <laughs> beraber neredeyse başa çıkılmaz görünecek bir hale geliyor. Cildim bu şekildeyken çok fazla fondöten kullanmamaya dikkat ediyorum. Fakat YouTube'a video çektiğim için haftada en az 2-3 kere cildime fondöten uygulamam gerekiyor. Ben de sizlere bugün bu fondöten uygulamasından önce cildimi nasıl yatıştırdığımı ve cildimi nasıl pürüzsüz hale getirdiğimden biraz bahsedeceğim. Öncesinde eğer cildimde çok fazla pullanma ve döküntü varsa mutlaka yüzüme peeling uyguluyorum. Tabii ki uyguladığım peeling yağlı ciltlere uygun peelingler değil, daha kuru ciltlere uygun, derideki fazla pullanmayı ekarte edebilecek derecede bir peeling. Ama en azından bu benim cildimde anlık da olsa pullanmalardan arınmama ve fondöten için ilk adım olarak cildimi hazırlamama yardımcı oluyor. Fakat <laughs> maalesef ki problemim peelingden sonra da devam ettiği için, çünkü peeling cildimi kurutmaya çok meyillendiriyor. O yüzden de hemen tonik ve nemlendiricimi uyguluyorum. Cildimi daha da nemlendiren ve bu gözenek problemine aynı zamanda yardımcı olan tonikler kullanmaya tercih ediyorum ben. Tonik kısmından sonra ise nemlendirici var. Ben çoğunuza uygun olmayacak nemlendiriciler kullanıyorum. Şu ana kadar da çok sevdiğim ve cildime çok iyi gelen nemlendiriciyi bulamadım diyebiliriz. Ama denediklerim ve şu anlık hoşuma gidenler var. Normal bir insanın uygulayacağı nemlendiricinin ben en az 2-3 katını uyguluyorumdur. İlk önce bir kat nemlendirici uyguluyorum. O zaten yaklaşık bir dakika içinde emiliyor.
Sonra ikinci katı uyguluyorum. O da yaklaşık bundan sonra 2-3 dakika içinde emiliyor ve son olaraksa üçüncü kat nemlendiriciyi uygulayıp onun da emilmesini bekleyerek fondötene yüzümü bir nebze hazırlamış oluyorum. Kullandığım ürünlerin detayına girmeme sebebimse rutinim oturduğu zaman bununla da ilgili bir video çekecek olmam ve kimseyi yanlış yönlendirmek istemememden kaynaklı. Aynı zamanda kuru bir cilde sahipseniz de kimsenin önerisine, kimsenin kullandığı şeye tamah etmeyip mutlaka bir dermatolog ve cilt uzmanına görünmenizi tavsiye ederim. Çünkü ben de eskiden kuru ciltli arkadaşlarımın kullandığı ürünleri bana da yarar diye kullandım. Ama hiçbiri işe yaramadı. Daha da cildimi kötüleştirdi. Ne zaman ki doktor kontrolünde bir şeyler kullanmaya başladım, o zamandan beri cildimi kontrol altına alabiliyorum. O yüzden cildiniz benim gibi çok kronik problemliyse mutlaka bir dermatoloğa görünün. Yani benim kullandığım şeyler size yaramayabilir çünkü. Şimdi fondöten kısmına geçiyoruz. Bunları hem anlatıp hem de uygulamaya başlayacağım. Bu dediğim peeling, tonik ve nemlendirici işlemini bu videoyu çekmeden önce yapmıştım. Şu an 3 kat nemlendirici, altında toniği ve önceki şeklinde de peelingi var. Dediğim gibi aşırı bir nem kaybı ve nemsizlik var cildimde. O yüzden benim cildime nem veren şeyler kullanmam gerekiyor. Ben genellikle primer olarak nemlendirici primerlar tercih ediyorum. Yani nemlendirici makyaj bazları tercih ediyorum. Bu aralar primer olarak Nivea Men'in Aftershave balzamını kullanıyorum. Bunu birkaç ay önce favoriler videomda Nikkie Tutorials'tan gördüğümden bahsetmiştim. İyi ki de kendisi bunu keşfetmiş primer olarak. Çünkü bunu primer olarak kullandığım zaman cildim fondötenin etkisiyle daha fazla kurumuyor. Tam tersi Nivea Men sayesinde bütün gün nemli kalıyor. Bunu da resmen yüzüme boca ederek uyguluyorum. Ben Nivea Men'imi şöyle bir pompaya döktüm. Çünkü çok daha kolay oluyor kendisinin pompası olmadığı için. Şu kadar alıyorum ve bütün yüzüme yayıyorum. Biraz yapışkan bir hale gelene kadar bütün cildime yedirmeye çalışıyorum. Nivea Men'in tıraş sonrası balzamını cildime iyice yedirdikten sonra ise burun ve yanak çevremdeki gözeneklerim için Benefit'in Porefessional isimli primer'ını uyguluyorum. Bunu sadece bölgesel uyguluyorum. Çünkü bu primer'dan daha etkili bir şekilde gözenekleri yok eden bir primer'a daha rastlamadım. Kuru ciltli olduğumdan dolayı tabii ki cildim çok mat. Ama sağlıklı ve canlı görünmek içinse aydınlık bir makyaj bazına ihtiyacım var. Bunun içinse aslında yakın denilecek bir zamanda keşfettiğim ama neredeyse bu ürünü bitirdiğim Golden Rose'un Luminous Finish Makeup Primer'ını kullanacağım. Ben bundan bayağı bir alıyorum. Yaklaşık 1,5 pompa kadar alıp bütün yüzüme uyguluyorum.
Gördüğünüz üzere cildim anında parladı. Dolayısıyla da bu parlama tabii ki de fondötenin altından da gözükecek. Şimdi fondöten kısmına sonunda geçiyoruz. Çok severek kullandığım ve benim cildimde asla kusma ya da topaklanma yapmayan tek fondötenden bahsetmek istiyorum. Bunu her kuru ciltli kişi alabilir ve güvenle kullanabilir. Yani gözüm kapalı önerebileceğim bir fondöten. Zaten bir sürü favoriler videomda ve bir sürü videomda bu fondöteni çoğunuz görmüşsünüzdür. Shiseido'nun Radiant Lifting Foundation'ı. Shiseido'nun bu fondöteni olgun ciltler için aslında. Ama olgun cilt demek aynı zamanda kuru cilt demek. Dolayısıyla da kuru ciltler için çok çok uygun bir fondöten. Ben de bunu gerçekten çok uzun süredir çok severek kullanıyorum. En önemli kısımsa fondötenimi neyle uygulamayı sevdiğim. Ben nemli bir makyaj süngeri kullandığım zaman fondötenimin çok daha güzel durduğunu ve bütün gün dayandığını fark ediyorum. O yüzden de fırçaları çok fazla kuruyken cildim tercih etmiyorum. Şimdi fondöteni uygulama kısmına geçelim. Öncelikle elimin arkasına 1,5 pompa kadar fondöten alıyorum. Zaten Shiseido'nun fondöteni çok kapatıcı, o yüzden çok fazla ihtiyacınız olmayacaktır. Noktalar halinde bütün yüzüme yaydıktan sonra da Beauty Blender'ımla bütün cildime tampon hareketlerle uygulayacağım. Uyguladığım kapatıcı da Makeup Forever'ın kapatıcı paleti. Benim tam rengim buradaki beyaza yakın renk. Bunu da göz altlarıma, burnumun tam ortasına ve şu burnumun köşesindeki her zaman burnumun köşesi ve altındaki kırmızılık olan yerlere sentetik ve tombul bir fırçayla uyguladıktan sonra tekrar Beauty Blender'ımla iyice yediriyorum. Fondötenimi hiçbir şekilde sabitlemiyorum ben. Çünkü cildim fondöteni otomatikman pudralaştırıyor ve emip hapsediyor. Dolayısıyla herhangi bir akma ya da kayma yapmıyor fondöten. Fakat göz altlarımı kapatıcı sürdüğüm için transparan bir pudra ile sabitliyorum. Bugün kullanacağım transparan pudra ise Rimmel London'ın Stay Matte pudrası. Benimki kırıldı, perişan oldu. <laughs> Bunu da çok sık olmayan bir fırçayla sabitliyorum.
Fondötenimi son olarak sabitlemek içinse ben mutlaka face mist kullanıyorum. Hem daha çok nem veriyor hem de fondötenimi bütün gün sabit tutuyor. İki tane çok sevdiğim yüz spreyi var. Biri MAC Fix Plus, diğeri ise Yves Rocher'in Vitamin Face Mist'i. Ama ben bugün Yves Rocher'in Vitamin Face Mist'ini kullanacağım çünkü içinde gerçekten cilt için çok yararlı içerikler var. Bunu birazcık uzaktan cildime gözümü kapatarak sıkıyorum. Bunu Beauty Blender yardımıyla cildime iyice yediriyorum. Böylelikle fondöten rutinimin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi çok kuru ciltli olmama rağmen, yüzüm de pullanma olmasına rağmen fondötenim pürüzsüz görünüyor. Bu adımları siz de tek tek uygularsanız emin olun ki istediğiniz fondöteni kullanabilirsiniz. Umarım bu video sizin için yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.